Boşaltalım. Aynı şekilde veliler şu tarafı boşaltalım. Son 2 dakika.
Dolayı gerçekten yoldan dolayı.
15 geçe
Söyleyebilir miyim? Ben hem trafikten dolayı geç kaldım. Ama lütfen 15 dakika.
Sürücü belgesi kontrol edildi. Yeni kimlik getirin gelin.
Kızım sınava giriyor.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi bir heyecan var. Onlar daha heyecanlı tabii. Bir yılın hatta 4 yılın emeklerinin karşılıklarını alacaklar. Bütün çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Anne babalara da kolaylıklar diliyoruz. İnşallah hedefledikleri hedeflerine çocuklarımız ulaşırlar.
Mutluluk, heyecan.
Siz de bekleyecek misiniz?
Bekleyeceğiz.
Bakalım ne hedefli oldunuz?
Allah izin verirse diş hekimliği.